Dostlarım, bu videoda gözün nasıl yapıldığını anlatacağım. Heykel yaparken insanların en çok zorlandığı kısımlardan bir tanesi de göz yapmak. Mesela gözü tam orantılı bir şekilde ve tekniği doğru bir şekilde yapmak gerçekten zordur. Çünkü göz çok biçimli bir yapı ve bu yapıya uygun bir şekilde teknikler geliştirmemiz gerekiyor. Şimdi öncelikle ben bir tane dikdörtgen prizma yaptım. Gözü bunun içinde göstereceğim. Şimdi birkaç tane kil kopardım. Şöyle küçük toplardan göz bebeğini çıkartacağım. Bu göz bebeği olmuş oldu. Ama böyle de bitmiyor. Çünkü gözün bir de şeyi var. Kaş, gözaltı torbası, burnun yanı ve göz ve burun hemen yan yana olduğundan dolayı gözü burunsuz bir şekilde yapmak çok zor. Yani imkansız gibi bir şey. O yüzden gözü yaparken burnu da yanında yapmamız gerekiyor. Çünkü hiç değilse belli etmemiz gerekiyor. Burun ve göz birbirlerini tamamlar. Şimdi göz kapakçığını yapıyorum. Şimdiden andırmaya başladı. Ama daha bu başlangıç. Daha gözün torbasını yapacağız ve gözün altındaki o buruna yakın kısmı da yapacağız. Tam olarak isimlerini bilmediğim için göstereceğim. Burada da gözün alt kısmını yapmış oldum. Şimdi bir parça daha kopartıp gözün üst kısmı, yani kaş. Kaşı yapacağım. Kaşınca şöyle bir parça kopardım. Biraz büyük olmuş olabilir. Pek problem olacağını sanmıyorum. Şimdi gözümüz kendisini yavaştan belli etmeye başladı. Ama sadece bununla da değil. Daha bir de şey var. Burun var. Yani burnun belli bir kısmını da yapmamız gerekiyor. O kısmı da hemen halledeyim ve daha sonradan böyle küçük detaylara geçeceğim.
Yine bir tane silindir yapıyorum küçük bir parçadan. Onu da tam şöyle yanına getiriyorum. Arkadaşlar, gözün hemen şurasında bir boşluk vardır. Çoğu insanda bu yoktur. Çoğu insanda vardır. Yaptığınız modele ve kişiye göre değişir. Mesela ben şurada boşluk olan bir tanesini yapıyorum. Bazılarında oluyor, bazılarında olmuyor. Kaç parça olmuş oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane geometrik şekilden bir göz çıkartabiliyoruz. Şimdi gözümüz kendisini belli etmeye başladı. Ama bu yeterli değil. Bizim daha da belli etmemiz gerekiyor ki estetik bir şey yakalayabilelim. Bundan mütevellit göz bebeğini de ve eğer yapabilirsek şeyini de yapacağız ama neyse. Form şimdiden kendisini belli etmeye başladı. Şimdi yavaş yavaş ufak detaylara geçeceğim. Böyle araları dolduruyorum. Tamamdır. Göze yandan baktığın zaman şöyle bir görüntü elde etmemiz gerekiyor. Tam da şöyle. Yani insanın anatomisinde böyle görünür yandan baktığımız zaman. Kaşın bu tarafını burayı daha belli etmek adına az bıraktım. Normalde bunun birazcık daha çıkık olması gerekiyor. Çünkü genellikle öyle olur. Yani anatomik olarak böyle görünür. Şimdilik doğru bir form yakaladık. Gelelim en eğlenceli kısma. Yani göz bebeği. Şimdi burada da çok farklı metotlar uygulanabilir. Mesela göz bebeğini yapmazsınız. Onu sadece sade bir şekilde bırakırsınız. Daha sanatsal görünür. Ya da daha gerçekçi olması için oranın içini boşaltırsınız. Aynı şu an yaptığım gibi.
Şu an buranın içini boşaltıyorum ki o göz bebeği efektini verebilmek için. Onu verdikten sonra zaten daha da bir göze benzeyecek. Birazcık daha boşaltayım. Böylesi çok iyi. Dediğim gibi siz göz bebeğini boşaltabilirsiniz, boşaltmayabilirsiniz. Bu tamamen kullanacağınız, yani yapacağınız heykele göre değişiyor. Şimdi o göz bebeğinin içerisindeki siyah noktayı koyuyorum. Ve birazcık da ayrıntı veriyorum. Şu kısımları birazcık törpülememiz lazım. Kil çok yumuşak olduğu için bir vurduğumuzda her taraf gidiyor. Şöyle. Tamamdır. Gözümüz hazır. Dediğim gibi bu eğitim amaçlıdır. Tamamen gerçeği yansıtmayabilir ama teknik olarak mantığı kavradığınızda daha iyisini yapabilirsiniz. Bitince de böyle göründü. Hepsi bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.